Hadi bakalım. Dur bir dakika. Gerçekten yeni gelen eşyayla ejderhayı tek vuruşta öldürmek mümkün mü? Haydi gelin bir göz atalım. Yeni gelen bu eşya ne kadar yüksekten düşersen o kadar fazla hasar veriyor. Ve büyülerle bu gücü destekleyebiliyorsunuz. Elimdeki silahta ise Sığınç 3 büyüsü var. Bu büyüyle beraber 3 bloktan bile full demir zırhlı zombiyi tek vuruşta öldürebiliyorsunuz. Ama ejderhayı da öldürebilecek mi? Bunu bilmiyoruz. Hadi beraber deneyimleyip gözlemleyelim. Bu arada sen de benim gelişimime destek olmak istiyorsan kanalıma abone olup videoma like atabilirsin. İyi seyirler. Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yere devam ediyoruz. Gençler, yayınlarda Minecraft oynarken gürüz bulduk. Burada yeni bir tane Chambers neydi o boktan bulduk. Orada da gezdik birazcık ve oradan 3 tane daha bulduk ağır çekirdek. Birini Yağmur'a verdim. Biri zaten Samet'teydi. Biz 2 tane daha bulduk. Toplam şu ana kadar 5 tane ağır çekirdek bulmuş olduk yani. Bu arada demir farm falan yaptım. Bu sürümde ne kadar iyi çalışıyor, ne kadar kötü çalışıyor bilmiyorum ama şöyle size verimini göstermeye çalışayım. Bence hızlı ve yeterince iyi. 3 tarafına koydum arkadaşlar köylü. Normalde 4 köşesine de köylü koyuluyordu. Ben 3 tarafına da koydum. Bu videoda yapacağım şeyler buğday tarlası yapmayı düşünüyorum. Çünkü hayvanları çiftleştirip deri yapacağım. Derilerle daha fazla kitap yapacağım. Kitap büyücü falan vesaire. Onları yapacağız işte. Kütüphaneci yani kısacası. Şunları aşağı koyabilirim. Şunları ben aşağı koyup geleyim. Sonra sandık odası yapacağız. Çünkü bunlar gerçekten çok karışık. Nereye neyi koyacağımı bilmiyorum. Güzel bir sandık odası yapmayı planlıyorum. Farmımız iyi çalışıyor. Buraya gelir AFK bırakın. Bayağı bir demirimiz olur arkadaşlar. Demir sıkıntımızı çözdüğümüze göre artık kömür. Elmas sıkıntımız da çok fazla yok. Bu Chambers'lardan bayağı bir çıktı. Sınama zindanlarından. Şimdi dediğim gibi üstten ben şeyi alayım. Çapayı alayım. Çapayı aldıktan sonra tarla yapalım arkadaşlar. Tarladan sonra bir sandık odası yapmaya başlayalım. Şimdi ben bir çapayı alayım. Bu arada fikirleriniz varsa fikirlerinizi yapabiliriz arkadaşlar videolarda. Like atıp abone olursanız da çok mutlu olurum. Beni çok sevindirirsiniz. Burası farmlar olsun bence. Farmları buraya kuralım. Burası maden kısmı. İleri doğru bayağı bir kazdım. Şimdi buradan sağa doğru bir sandık odası olsun. Sola doğru da tarla yapalım. Tarlamızın girişi 1, 2, 3, 4, 5. 5 blok sonrasından tarlayı geniş bir şekilde kazıp videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Burasını hızlandırıyorum. Dostlarım sonuna kazmak istediğim yeri kazdım. Buraya kazarken ömrümden bir ömür gitti. Yemin ederim uykum geldi buraya kazarken ya. O kadar uzun ki. Kazmalar da o kadar iyi değil yani. Bir daha üstü var. Ama şimdi tabii ki de buraya ekin ekemeyeceğimiz için altı şimdi zemini kazıp toprak yapacağım. Ve burasını da hızlandırıyorum. Zeminleri de parçaladığımıza göre şimdi toprak doldurabiliriz arkadaşlar burayı.
Buradaki işimiz neredeyse tamamlandı arkadaşlar. Tek yapmamız gereken buraya ekinleri ekmek kaldı. Bu arada bir demir farmına bakayım dedim de ben orada farm yaparken buradaki demirler bayağı bir çoğalmış. Sonunda gördüğünüz gibi kocaman bir tarlamız oldu yani sonunda. Of, kaç saat oldu? Bir 50 dakikadır falan bununla uğraşıyorum gerçekten ya. Ama güzel oldu. Kocaman tarlamız oldu. Şimdi buradan bunlar büyüdükçe toparlayıp toparlayıp şey yapacağız. Bunun üstünü sonrasında şey yaparım, genişletirim. Şimdi zaten buralarda su vardı tepelerde. Bakın buradan akıyorlar. Tüm tarla falan bozulmasın, hiç uğraşmayalım. Evet, şimdilik bu işimiz bitti. Yan tarafına falan inekleri koyduğumuz yerleri yaparız. Asıl olay şimdi başlıyor. <laughs> Şimdi sandık yerini yapacağım. Ve sonunda uzun uğraşlar sonucu arkadaşlar sandık odasını neredeyse tamamladım. Bir tık bazı sandıklar eksik. Onun haricinde hala derimiz çok eksik. Buralarla derilerle tablolar yapacağız. Hani eşya çerçevesi. Ondan sonra alt katını belki yapmam. Şimdilik kapatabilirim. Ya da burayı böyle büyü masası vesaire onları koyabilirim buraya. Buradan da çıkış olur. Yukarısını ama kesinlikle yapacağım. İki katlı yapacağım. Yeterse bırakırım. Yetmezse alt katında belki yaparım. Ama şimdi benim bu kadar eşya depolamam için, bu kadar şey yapmam için bir End'e gitmem lazım. Hatta Nether'a bile daha hiç gitmedim. Önce bir Nether'a gitmeye çalışalım. Nether'da kale falan bulacağız. Ondan sonra gözleri yapıp End'e gideceğiz. Şimdi ben de eksik olan her şeyi bir toplayayım. Sonra buradan direkt giriş yapalım portaldan. Umarım başımıza çok büyük bir şey gelmez. Bu arada elimdeki silahı görüyor musunuz? Bu silahla ejderhaya tek atmaya deneyeceğim. Bakalım, umarım başarabiliriz. Hem bunu çok merak ediyorum hem de zaten şalkılar falan çok lazım. Bunları ben tık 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 götürmekle hiç uğraşamam, çok üşenirim. Bu kadar yapıyı şeyi. O yüzden şalkır kutularını yapıp daha kolay, daha hızlı bir şekilde devam edeceğim işlerimize. Sandık odası, ondan sonra bu çiftlik vesaire. Bunların hepsi diğerki videoya kadar bitmiş olur. Yayınlarda dönüyoruz. Bu sandık odasında yayınlarda oynadım zaten, yaptım. Bakalım bulabilecek miyiz kaleyi? Burada 5'in çıkabilir belki burç kalıntısı. Çünkü tam onun biyomu zaten, biyomu. Bakalım ne tarafa doğru gideceğim, bir fikrim yok. Ben şu tarafa doğru bir gideceğim bakalım. Burası düz hem. Buradan çıkarsa kale güzel olur. Evin koordinatlarını aldık mı bu arada? Evin koordinatlarını alalım. Öyle gidelim. Unutmayalım. Şöyle SS'ini de alayım. Zaten 0'a 0'a geldik mi gözükür, yüksekliği de 90. Altın alsaydım belki de iyi olabilirdi. Ağaç falan da toplamam lazım. Şu altınları belki dönüştürür. Takas yaparım. Takaslarla deri vesaire. Ender incisi onlar çıkıyor. Bakalım. Ben şey yapsaydım ama çok daha iyi olurdu ya. Şu düşüş koruması falan yapsaydım. Bir tık iyi olabilirdi bulup. Buradan bir yere gidilmiyor. Allah aşağıya falan gidiyor. Düz bir yer bulmam lazım ondan önce ya benim. Buralardan iniş yok ki. Buraya doğru bir yol varmış. Düz burası. Bakalım buraya doğru gidelim. En azından daha hızlı bir yerlere gitmiş olacağız. Bu ne yalnız? Seni öldüreceğim lan. Sonunda. Sonunda vurdum, gol oldu. Yalnız bu nedir, ne kadar sıkıcı ya. Hiçbir şey yok, çölde gibi hissediyorum.
Ne yapıyorsun lan burada? Aha Bastion buldum. Bastion. Nasıl okunuyor? Bastion. Tamam. Okuyabildim. Dur ama buraya doğru nasıl gideceğim ha? Burada iskeletler var. Böyle yukarı doğru çıksam. Fortress bulamadık. Bunu bulduk ya. Şaka gibi. Oraya nasıl gideceğiz ki? Ben şunu bir yalama almak istiyorum gerçekten. Dur bu zararsız. Ama bunlar zararlı. Dur dur dur. Lan. <laughs> Buraya gelin. Etraftan dolaşmayın. Ultuma sıçarım. Tamam. Daha da yoktur herhalde. Çok güzel. Spektral oklar aldık. Pek bir işe yaramasa da okey. Tamam, bu işime yarar. Tamam, bu güzel. Big step de aldık. Okları alalım. Demir bloklarını alalım. Burada işimize yarayabilir. Tamam, güzel. Şimdi içerisini yağmalayacağız. Şu an sıkıntı yaşayabileceğim tek şey bu manyaklar. Bu manyaklar beni lava atacak. Bak şimdi oradan vurmaya başlayacak bana. Abi bu ne? Bu çok iyi. Tamam, benim için şu an çok iyi. Netherite yükseltmesi de geldi. Çok iyi. Bir tane mi çıktı lan? Bir tane çıkmış. Of, yaşlandım ben burayı temizlerken. Ya şu lavı Fortress sandım. Fortress'ın bir tane bacağı sandım. Abi nereye kadar geldik? Hala çıkmıyor ya. Bulamıyoruz. Sonunda o kadar çok gezdim ki, o kadar çok dolaştım ki. Bunu da bulabildim ya. Dur, şuradan bir girelim. Bunları hiç sataşmayacağım. Gerek bile yok. 10 tane bulsam yeter en fazla. Ama burada şey var. Güzel güzel güzel. Düştü mü ondan? Düştü bir tane. Çok iyi. Oğlum üst üste çıkmayın lan, dur. Tamam, 10 tane oldu. Gidebiliriz. Hadi defolup gidelim şuradan. Ev vallahi ev. Vallahi ev. Şimdi benim ne kadar Ender Pearl'üm var ona bakacağım. Buralarda var mı hiç? Yok. Şuralarda da yoktu. Yukarıdaki sandıklara falan bakalım. Ender Pearl bulmamız lazım şu an sadece. Ondan sonra End'e gidebileceğiz. 1 5. Yine beklediğimden fazlası varmış. 5 tane çıktı. Evet gençler, ta Enderman'lerin biyomunu bulana kadar buraya kadar geldim. 1500 blok geldim ve burada tekrar bir base buldum. Buranın da koordinatını aldım. Elytra olunca çok rahat buralarda geleceğimiz için Elytra ile buraları geleceğim. Hem o zaman daha güçlü olacağız. O zaman buraların hepsini yağmalayacağız. Hem altın hem netherite açısından güzel olacak. Şimdi burada Enderman bulmam lazım sadece. Enderman'leri kesip sonra tekrar eve doğru yürüyüp gidip End'e gideceğiz. Ejderhayı keselim ya. 2 gündür <laughs> kayıt alıyorum. Gece 2'deydi. Şimdi tekrar kayıt almaya devam ediyorum. Şuna bin. Binsene. Bin. Ha. Güzel. 5 tane oldu. Şimdi bunların hepsini avlayıp eve gidince tekrar görüşmek üzere. Geber lan. <laughs> Beni aşağı fırlatacaktı ya.
Lag mı var lan? Aşağı düşerek öldü. Sonunda ev.
Ne bu?
Portalı buldum.
Evi mi?
Evet. Yağmur.
Hı.
Hazır mısın?
Evet.
Haydi gel. Bir tarafta bakalım. Buraya doğru gideceğiz. Sudan gidelim o zaman.
Evet. Çok mantıklı.
Daha hızlı olur. Kayık yapayım bir tane.
Var bende. Kayık var.
Tamam. Koy şuraya. <laughs>
Haydi dansa, kaldır beni dansa. Sonrasını bilmiyorum ama. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği. Kırmızı balık söyleyeceğim.
Yağmur, benim bir planım var. Ejderhayı elindeki silahla tek vuruşta öldüreceğim.
Oha, şeyle mi?
Evet. Topuzla.
Tek silahla ölür mü? Yani tek vuruşta.
Ölür. Ama bakalım. Sadece şeyden şüpheleniyorum. Hani kanat çırparken seni itiyor ya bazen. Beni ben itip vuramazsam diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama itemeden vurursam tek vuruşta ölür. Tepeye kadar çıkacağım çünkü.
Ama ölürsen beni orada yalnız bırakma.
Yatak koyacağız zaten, hemen gelirim yanına, bir şey olmaz.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Çocuk moduna girdim yani. Farkında mısın?
<laughs> Fark ettim. Aha direkt bulduk.
İşte.
Yes. Sıla var. Direkt buldum. Oha direkt bulduk lan. Pat diye üstüne düşmüşüz. Yağmur hazır mısın?
Evet.
Bum.
Yatak koyacağız buraya.
Koyalım şuraya bir yere yatak.
Bir, iki, üç.
3. Ben direkt en tepeye çıkacağım. Siktir. Aha. Hadi bakalım. Tek yemedi lan.
Çabuk gel. Ben yine vuruyorum buradan.
Yok tek yemiyor ya.
Canı gitti ama bayağı. Ama doluyor bunun canı sürekli.
Hı hı, yanındaki şeylerden dolayı doluyor. O zaman ben onları kıracağım önce.
Hepsini ya.
Ya şimdi can yanacak hiçbir şey kalmadı.